Evet, haydi bakalım devam ediyoruz. Yeni soru, yeni video, haydi. Anayasa Mahkemesi'nin görev ve yetkileri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bireysel başvuruları karara bağlamak, siyasi partilerin mali denetimini yapmak, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçmek, Yüce Divan yargılamasını gerçekleştirmek, anayasa değişikliklerini şeklen denetlemek demiş. Baktığımızda verilen görev ve yetkiler arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi bireysel başvuruları karara bağlar, siyasi partilerin mali denetimini yapar, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçer, Yüce Divan yargılamalarını Anayasa Mahkemesi gerçekleştirir, anayasa değişikliklerini şeklen denetler. Sorumuzun cevabı Ceyhan oldu baktığımız zaman. Anayasa Mahkemesi'nin çalışma ve yargılama usulüne ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bölümler başkan vekili başkanlığında dört üyenin katılımıyla toplanır. Siyasi partiye ilişkin dava ve başvurulara, iptal ve itiraz davaları ile Yüce Divan sıfatı yürütecek yargılamalara genel kurulca bakılır. İki bölüm ve genel kurul halinde çalışır. Esas bakımından görülecek iptal davaları öncelikle incelenip karara bağlanır. Yüce Divan sıfatıyla bakılan davalar dışında kalan işler dosya üzerinde incelenir denmiş arkadaşlar. Evet, Anayasa Mahkemesi'nde bölümler başkan vekili başkanlığı dört üyenin katılımıyla toplanırken genel kurul başkanın veya başkanın belirleyeceği başkan vekili başkanlığında en az on üyenin katılımıyla toplanır. Siyasi parti ilişkin dava ve başvurulara iptal ve itiraz davaları ile Yüce Divan sıfatıyla yürütecek yargılamalara genel kurulca bakılır. Bireysel başvurular ise bölümlerce karara bağlanır. Anayasa Mahkemesi iki bölüm ve genel kurul halinde çalışır. Ancak Anayasa Mahkemesi şekil bakımından görülecek iptal davalarını öncelikle inceleyip karara bağlar. Esas bakımıyla ilgili davalarda bu durum anayasada belirtilmemiştir. Yüce Divan sıfatıca, sıfatıyla bakılan davalar dışında kalan işler dosya üzerinden incelenir. Bireysel başvurularda ise duruşma yapılmasına karar verilebilir diye devam ediyor anayasa metni. Buradaki sorumuzun cevabı da Denizli olacak. Esas dediği için şekil deseydi cümle doğru olacaktı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre bireysel başvuru ilişkin yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır demiş. Bireysel başvuru.
Anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerden Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edilmesi durumunda yapılan başvurudur. Başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmemiş olması şarttır. Başvuruda kanun yolunda gözetilmesi gereken hususlarda inceleme yapılamaz diyor öncüllerde. Öncüllerin doğruluğunu veya yanlışlığını irdelediğimizde arkadaşlar, evet, bireysel başvuru Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki haklardan herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlali konusunda yapılan denetim, yani birinci öncül doğru. Başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması gerekir. Tüketilmemiş dediği için bu ifade yanlış oldu. Başvuruda kanun yolunda gözetmesi gereken hususlarda inceleme yapılamaz. Bu da yine başvurusuyla alakalı doğru bir ifade oluyor. Hangisi yanlış dediğimizde yalnız iki yanlış olacak. Baktığımız zaman sorumuzun cevabı da bu sebeple Bolu oldu. Devam. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıda verilenlerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla yargıladıkları arasında yer almaz demiş. Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Sayıştay üyeleri, Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanı, T B M M üyeleri denmiş. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla T B M M Başkanı'nı, Cumhurbaşkanı'nı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, bakanları yargılar. Devamını ifade edecek olursak, Anayasa Mahkemesi'nin başkan ve üyelerini, Yargıtay'ın, Danıştay'ın başkanlarını, üyelerini, başsavcılarını yargılıyor. Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanını ve üyelerini yargılıyor. Sayıştay'ın yine başkan ve üyelerini yargılıyor. Genelkurmay Başkanı Hava, Kara, Deniz Kuvvetleri Komutanlarını yargılıyor. Ama T B M üyelerinin bu noktada yargılanması zaten Anayasa Mahkemesi'nce veya diğer durumlarca söz konusu değil. T B M üyesinin yargılanması derken hani şunu demeye çalışıyorum. Tabii ki görevi dışında bir suçla alakalı dokunulmazlık neticesinde veya sonrasında yargılanması söz konusu ama milletvekilinin görev suçu diyeceğimiz bir şey yok baktığımızda. Diğer dolaylı yollardan suç işleme hali olabilir ama milletvekili karar alma noktasında herhangi bir görev suçuyla eşleşmiyor. Aynı zamanda da Anayasa Mahkemesi'nde yargıladıkları arasında yer almıyor. Cevabımız Edirne olacak. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi kanunun şekil bakımından iptali için Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir diyor. Kanun şekil.
Sayıştay Başkanı, Cumhurbaşkanı, T B M M Başkanı, Adalet Bakanı, iktidarda en çok üyeye sahip olan birinci parti seçeneklerde verilmiş. Arkadaşlar, kanunun şekil bakımından iptali için Cumhurbaşkanı veya T B M üye tam sayısının beşte biri kadar en az, yani en az yüz yirmi milletvekili on gün içinde iptal davası açabiliyorlar. Baktığımızda seçeneklerde yüz yirmi milletvekilini, beşte bir milletvekilini veya Cumhurbaşkanını bulmamız gerekiyor. Bolu'da Cumhurbaşkanı verilmiş. Sorunun cevabı da bu anlamda Bolu olacak. İdari mahkemelerce verilen ve kanunun başka bir idari yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merciği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sayıştay, Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yüksek Seçim Kurulu ve T B M seçeneklerde var. Arkadaşlar, idari mahkemelerce, idari yargı diye cümleye başlayıp devam ediyor. Son inceleme merci diyorsa cevap Danıştay olacak. Ama adli mahkeme, adli yargı diye cümleye başlayıp devam edip buranın son inceleme mercisi deseydi o zaman arkadaşlar Yargıtay olduğunu ifade edecektik. İdari mahkeme, idari yargı, son inceleme mercisi yani en üst derece mahkemesi idari yargının Danıştay oluyor. Cevabımız Ceyhan bu kapsamda. Yargıtay'ın üyelerini aşağıdakilerden hangisi seçer diyor. Hakimler Savcılar Kurulu, T B M M, Cumhurbaşkanı, Anayasa Mahkemesi, Danıştay verilmiş. Yargıtay derse Hakimler Savcılar Kurulu üyelerin tamamını seçiyor. Danıştay derse ise üyelerinin bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı, üç bölü dördünü Hakimler Savcılar Kurulu seçecek. Ama Yargıtay'ın üyelerinin tamamını Hakimler Savcılar Kurulu seçiyor. Cevap Adana oldu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını aşağıdakilerden hangisi seçer demiş. T B M M, Yargıtay, Cumhurbaşkanı, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Adalet Bakanı. Önceki sorularda zaten bunun cevabını vermiştik konu anlatımını yaparken. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve vekilini Cumhurbaşkanı seçiyor. Yine nadiren görürsünüz sorularda da pek Ö S Y M'ne gireceği nokta değildir ama ola ki çıktı böyle bir soru. Danıştay Başsavcısını kim seçer derse o zaman cevabımız Danıştay Genel Kurulu olacak. Ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya vekili deyince onları Cumhurbaşkanı seçiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçer. Buradan benzeştirerek aklımızda kalsın. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne ilişkin yukarıdaki verilenlerden hangileri yanlıştır demiş.
Diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında Uyuşmazlık Mahkemesi'nin vereceği karar geçerlidir. Uyuşmazlık Mahkemesi adli ve idari yargı mercileri arasındaki görev hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözümlemeye yetkilidir. Mahkemenin başkanlığını Anayasa Mahkemesi'nce kendi üyeleri arasından görevlendirilen üye yapar. Öncüller bunlar. Peki bunlardan hangisi veya hangileri yanlış dediğimizde diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında Uyuşmazlık Mahkemesi'ne gidilmez. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar geçerli olur. Uyuşmazlık Mahkemesi evet adli ve idari yargı merci arasındaki görev hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözer. Mahkemenin başkanlığını Anayasa Mahkemesi'nce Anayasa Mahkemesi'nin kendi üyeleri arasından görevlendirilen üye yapar. Bu da doğru. Yanlışı soruyordu bize. Birinci öncül yanlış. Sorumuzun cevabı da Adana olacak. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçen organlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. T B M M Cumhurbaşkanı, T B M M Adalet Bakanı, Cumhurbaşkanı Yargıtay, Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi, Cumhurbaşkanı Adalet Bakanı seçeneklerde verilen eşleştirmeler. Arkadaşlar, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçiyor. Bu noktada cevabımız Adana oluyor. Hatırlarsak kurulun başkanı Adalet Bakanı, Adalet Bakanlığı Müsteşarı da kurulun tabi üyesiydi. Bunun yanı sıra bunlar anayasanın atamış olduğu üyelerdi. Geriye kalan üyelerden de dördünü Cumhurbaşkanı, yedisini meclis seçiyordu. Buradan gelen işte on bir tane seçimle belirlenen üye var. iki tane de üye anayasa tarafından atanan başkan ve tabi üye şeklinde. Toplamda da on üç üyesi vardı. Hakimler, Savcılar Kurulu. Peki bunu da ifade ettik. Yukarıda verilenlerden hangileri Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun görevleri arasında yer alır demiş. Adli ve idari yargı hakim ve savcılarını mesleğe kabul etme, adli ve idari yargı hakim ve savcılarını görevden uzaklaştırma, bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değişmesi konusundaki Adalet Bakanlığı tekliflerinde, pardon, bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi konusundaki Adalet Bakanlığı'na teklifte bulunma demiş. Hakimler Savcılar Kurulu'nun görevine baktığımızda anayasada belirtilen Hakimler Savcılar Kurulu adli ve idari yargı hakim ve savcılarını mesleğe kabul eder, atar, nakleder, yükseltir, birinci sınıfa ayırır, kadro dağıtır, mesleğe kalmaları uygun görünüm hakkında karar verir, görevden uzaklaştırma işlemlerini yapar.
Adalet Bakanlığı'nın bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değişmesi konusundaki tekliflerini karara bağlar. Yani mahkemelerin yargı çevresinin değiştirilmesi veya kurulmasıyla alakalı, tabii yeni mahkeme değil, olan mahkemenin yerleşkesiyle alakalı yapılanma noktasında teklifleri Adalet Bakanlığı yapıyor, H S K'ya karara bağlıyor. Burada üçüncü öncülde tam tersten ifade etmiş. Bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değişmesi konusundaki teklifleri Adalet Bakanlığı yapar, H S K karara bağlar. Burada teklifi yapan H S K gibi söylenmiş. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Hangileri yer alır dediğine göre üç yanlış, bir ve iki doğru. Sorumuzun cevabı Ceyhan oluyor. Evet. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Sayıştay denetlemelerini aşağıdakilerden hangisi adına yapar? Danıştay, Cumhurbaşkanı, T B M M, Hazine Müsteşarlığı, Yargıtay seçeneklerde verilmiş. Sayıştay konuya ilişkin mali denetimlerini T B M M adına yapıyordu. Hatta bu sebeple de uygun görüldüğü üzere Sayıştay Başkan Vekilini de T B M M seçiyor arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisinin yargısal denetimi mümkündür denmiş. Yüksek Hakem Kurulu kararları, İnkılap kanunları, Kamu Görevli Hakem Kurulu kararları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde verilen disiplin cezaları, ağır ceza mahkemelerinin kararları denmiş arkadaşlar. Yargı denetimine tabi olmayan durumlara ve normlara bakacak olursak bir topyekün. Diyoruz ki Hakimler Savcılar Kurulu'nun meslekten çıkarma cezası dışındaki bütün kararlarına karşı yargı yolu kapalı. Yüksek Askeri Şura'nın terfi işlemleriyle kadrosuzluk nedeniyle emekli ayırma hariç her türlü ilişki kesme kararına karşı yargı yolu açık ama bunun dışındaki kararlarına karşı yargı yolu kapalı. Yüksek Seçim Kurulu kararlarına karşı yargı yolu kapalı. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu ile Yüksek Hakem Kurulu kararına karşı yargı yolu kapalı. Usulüne uygun yürürlüğe girmiş milletler arası anlaşmalara karşı yargı yolu kapalı. Silahlı kuvvetlerde verilen disiplin cezalarına karşı yargı yolu kapalı. Tahkim Kurulu kararlarına karşı yargı yolu kapalı. üç istisna hariç parlamento kararlarına karşı yargı yolu kapalı ki bu üç istisna T B M M iç tüzüğü, milletvekilinin düşürülmesi ve dokunulmazlığın kaldırılması oluyor. Bunlara karşı yargı yolu açık. Diğer parlamento kararlarına karşı yargı yolu kapalı. Bir de İnkılap Kanunu'na karşı yargı yolu kapalı diyor anayasa. Baktığımızda buna karşı, buna karşı, buna karşı, buna karşı yargı yolu kapalı. O halde cevabımız Edirne olacak bu soru içeriğinde. Evet.
İnsan haklarının tarihsel gelişimi diye başladık. İnsan hakları içeriğiyle alakalı birkaç sorumuz var. Bu da artık bu yıl itibariyle yeni çıkacak kısma dair, hani Ö S Y M'nin beklediğimiz üzere bir tane soru soracağı kısma ilişkin sorularımıza bakacağız. İnsan haklarının tarihsel gelişimi sürecinde ilk kez insan haklarına yer veren belge aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Amerika Birleşik Devletler Anayasası, Kiros Silindiri, Medine Vesikası, Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi, Magna Carta verilmiş seçeneklerde. Evet, hepsi kendi şahsına münhasır önem arz eden insan hakları konusunda düzenleme yapan belgeler olsa da insan hakları konusunda düzenleme yapan, beyanda bulunan ilk içerik veya belge Kiros Silindiri oluyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Bolu olacak. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama dilleri arasında yer alır demiş. Almanca, Türkçe, Fransızca, Fince, İtalyanca verilmiş seçeneklerde. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama dilleri arkadaşlar Fransızca ve İngilizcedir. Ancak mahkemeye yapılacak başvurular söz konusuysa yine Fransızca, İngilizce başvuru yapılabileceği gibi mahkemenin yargılama denetimine e, tabi olan herhangi bir ülkenin diliyle de yine bu dilekçeler yazılabiliyor. Başvuru dilekçesinin dili ayrı, Fransızca, İngilizce ve taraf olan devletlerin dili yazılabiliyor ama yargılama dili deyince buna dikkat edeceğiz burada. Fransızca ve İngilizcedir. O yüzden seçeneklerde Fransızcayı gördüğüm yer Ceyhan oluyor. Sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak bireysel başvurunun başvuru yollarının tüketildiği tarihten ya da başvuru yolu öngörülmemişse ihlalin öğrenildiği tarihten itibaren kaç gün içinde yapılması gerekir diyor sorumuzda. Seçeneklerde on beş, otuz, kırk beş, altmış, doksan şeklinde süreler verilmiş. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'ne ilgili hak ihlali noktasında başvuru diğer iç hukuk yollarının tüketilmesini takiben veya ifade edilen süreç, süreçlerin sonlanmasını takiben otuz gün içerisinde yapılıyor. Eğer bir mazereti varsa kişinin Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru noktasına başvuramama noktasında bu durumda mazeretin kalkmasını ta- takiben on beş gün içerisinde başvuru yapılıyor. Eğer Anayasa Mahkemesi yapılan bireysel başvuruda başvuruda şeklen bir eksiklik, örneğin belge evrak eksikliği varsa da on beş gün içerisinde Anayasa Mahkemesi bu eksikliklerin tamamlanmasını talep ediyor. Burada konuştuğumuz üç süre önemlidir. Evet, biraz detaylı ama Ö S Y M'nin bununla alakalı ne kadar detaya gireceğini ilk yıl itibariyle bilemiyoruz. Ama buradaki sorumuzun cevabında üç tane e, süreçten bahsettik ama başvuru süreci ne kadar gün içinde olur dediğimizde otuz gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne ilgili durumların sona ermesini takiben başvuru yapılıyormuş. Evet.
Aşağıdakilerden hangisi idare hukukunun özelliklerinden biri değildir dediğimizde burada da idare hukukuna geçeceğiz arkadaşlar. Süremiz doldu mu Furkan Bey'e soralım. O zaman bu soruyu çözmeyelim Furkan Bey. İdareye geçeceğiz çünkü kaymasın sorumuz. O zaman ben şöyle ortalıyorum kendimi. Şu an ortalamayayım.
Evet hocam.
Peki tamam, sıkıntı yok. O zaman bu videoyu da bitirdik. Son videomuzu arkadaşlar çekeceğiz. Son videoda bütün konuları tamamlayacağız. Bundan sonraki videomuz son video olacak. Haydi bakalım.